Hayırlı bayramlar. Hala kapıyı mı kilitlediniz?
Uluslararası Sakin Kentler Birliği'nce Türkiye'nin 11. sakin kenti seçilen Erzurum'un Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz sınırında yer alan doğa harikası ilçesi Uzundere'de Ramazan Bayramı'nın güzellikleri yaşanmaya devam ediyor.
Hayırlı bayramlar. Yo, yo, yeter.
Bir olduğunu bir daha getirin, getir. Kızlara erham yakışır, herife şalvar.
İlçede 40 yaş üstü bir grup arkadaş köylerine giderek burada hem çocukluk hatıralarını yaşadı hem de ev ev dolaşıp bayramlaşarak şeker topladı. Çocukların aksine poşet yerine çuvalla gezen arkadaşlar evlerden şeker topladı, sonrasında kendi aralarında pay etti. Bu sıcak anlar zaman zaman şakalaşmalarla da taçlandırıldı. Dikyar köyündeki neşeli ve coşkulu bu anlar cep telefonuyla kaydedildi.
Hala hayırlı bayramlar.
Nice bayramlara olsun.
Grubun bu görüntüleri sosyal medyada da yoğun ilgi gördü.
Kızlara erham yakışır, herife şalvar. Kurban olayım Erzurum'a, daha neler var.